Minecraft Markus Notch Persson tarafından 2009 yılında Infinite Miner'ın kaynak kodlarının halka açılması üzerine geliştirilmeye başlanmış bir Infinite Miner kullanılır. Oyun küplerle çeşitli tasarımlar yapmanıza olanak sağlar. 3 boyutlu voxel tarzda grafiklere sahiptir. Mayıs 2009'da halka açık sürümünden önce toplam bir haftada yazılmıştır ve TIGSource forumlarında yayınlanmıştır ve oyun popülerliğini dikkate değer ölçüde bu forumda kazanmıştır. 17 Eylül 2014 sabahı ise Microsoft Minecraft'ın yapımcısı olan Mojang'ı 2,5 milyar dolara satın almış ve kendisi geliştirmeye koyulmuştur ve başlıyoruz. Minecraft'ı zamanında çok oynadım. Aşırı çok oynadım. Geçtiğimiz günlerde arkadaşla Discord sunucumuzda konuşurken kendisi minecraft skyblock oynayalım mı dedi. TVO kanalının skyblock videosunu görmüş ve oynamak gelmişti içinden. Ben de tam o sıra o videoyu izliyordum. Ama şimdi beni o haritayı bulmakla uğraştırma, gel biz klasik skyblock oynayalım dedim ve zar zor da olsa onu ikna ettim. Şimdi geriye bir sunucu bulmak kalmıştı. Ben de 5 yıl oynadığım ve daha sonra kapanan bir sunucunun geçtiğimiz günlerde tekrar açıldığını anımsadım. Ve hemen o sunucuya giriş yaptık. Bu sunucuya ben zamanında resmen hayatımı adamıştım. Ki oyun istatistiklerini sıfırlanmadan önce baktığımızda sunucudaki oyun saatim tüm yetkililerden fazlaydı. Hatta tüm yetkililerin oyun saatinin toplamına yakındı. Bakın tüm yetkililer diyorum. Oynadığım oyunlara harcadığım sürenin %70'i Minecraft ise Minecraft'ın da %95'i bu sunucuda geçmişti. Hatta ben oyun içeriği üretmeye bu sunucu yüzünden başlamıştım. Oyuna para yatıramıyordum. YouTuber tagı alıp gelişmeyi ümit ediyordum. Yaklaşık 7 yıldır içerik üretiyorum. Oyun içeriği üretmeye de yaklaşık 5 yıl önce beni başlatan buydu. Ve hep tek başıma oynadığımdan da pek hızlı gelişemiyordum. Arkadaşı gel hadi beraber oynayalım diyordum. Ben sevmiyorum Skyblock, güzel değil o sunucu diyordu, gelmiyordu. Aşağı yukarı bir yıl önce ben bu arkadaşı ikna ettim ve sunucuya getirdim. Şu an sunucunun admini. Böyle bir şey olabilir mi lan? Nasıl hikaye? Değişik, dolardan hızlı yükseldi adam. Bir baktım rehber oldu, sonra asistan, moderatör, admin. 3 gün sonra kurucu olur, ben size söyleyeyim. Neyse bu. Şimdi ben sunucuya tekrar başladığımı belirtmiştim. Biraz önce anlattıklarından da duyduğunuz üzere ben yine belki YouTuber tagı alıp gelişir ümidiyle bu videoyu hazırlıyorum. Eski kanallarım bundan çok daha kötü kanallardı. Şimdi eğer siz bana destek olmak isterseniz eğer ki ne sunucuya katılıp EdgeType'tan geldik derseniz hani belki iş yapar. Yetkililer varken söyleyeyim bunu ama hadi buradan yürürüz bence. Crysis'i sevdiğinizi biliyorum, o yüzden şöyle bir de bir şey var aklımda. Adasına en iyi nanosuite heykelini yapana bir ödül vereyim. Mantıklı bence. 15 gün süremiz olsun. Bu videoyu yayınladıktan 15 gün sonra Discord sunucumuzdaki Linkshare kanalına atarsanız yaptıklarınızı bir ödül veririm en iyiye. Discord sunucumuzun linki açıklamada bulunmakta. Şimdi videoya geçelim.
Muhittin denilen daha önce Skyblock oynamamış arkadaşımız adayı oluşturup oyuna başladık. Ve adettendir ağacımızı kesip sandıktan çıkan itemlerle kırık taş farmını yaptık. Muhittin kırık taş farmında kırık taş kazarken ben de adayı yavaş yavaş kemirmeye başladım. Ve 6-7 blok aşağı inerek bir platform oluşturmaya başladım. Bu platformu yaparken Muhittin kırık taş kazmaya devam ediyordu. Alt katı oluşturmaya başladığım platform adanın altını tamamen kaplayınca adayı tam anlamıyla kemirmeye başladık. Geçmemiz lazımdı, sadece kırık taş ile gelişemezdik. O sırada adadaki masum tavuğu fark ettik ve bir tavuk yumurtası farmı yapmaya başladık. Tavuğu bir huninin üstüne koyduk ve adayı kemirmeye devam ettik. Adayı kemirirken şahsımın yanlışlıkla koyduğu bir su tavuğu boğarak öldürdü. Yumurta farmı işi yatmıştı. Geçmemiz lazımdı. Hemen küçük bir ağ çekebileceğimiz bir alan oluşturduk ve burada ağ çekip yeni ham maddeler oluşturmaya başladık. Ve benim için Skyblock'un olmazsa olmaz olan mob trap'in yapımına başladık. Mob trap'in yapımındayken bir şey fark ettik. Açlık. Açlıktan ölmek üzereydik ve bizim hiçbir besin kaynağımız yoktu. Bunun üzerine Muhittin hemen küçük bir tarla hazırladı. Ama bu buğdaylar büyüyene kadar biz çoktan açlıktan ölürdük. Daha sonra şanı büyük EdgeType Paşa'nın aklına bir fikir geldi ve Muhittin'e dedi ki 4'e 4 bir alanı çitle kapa. Muhittin ilk başta koyun ve inek alıp onların etinden yararlanacağımızı sanıp onlar büyüyene kadar itirazında bulundu. Benim fikrim bu olsaydı haklıydı. Ama benim fikrim bu değildi. Muhittin malzeme yetersizliğinden dolayı daha küçük bir alan oluştursa da alanın kapalı olması benim için yeterliydi. Hemen mantar ineklerini çitli kaplı alanın içine koydum ve tabak ile sağ tıkladım. Bu tüm yemek sıkıntımızı sonsuz dek kökünden çözecekti ve çözdü de. Çünkü tabağı tekrar doldurabiliyorduk. Zaten hep adamızdayız. Acıktığımızda hemen ineklerin yanına gidiyorduk. Bu iş tamamdı. Mob trap'in yapımına devam ettik ve adayı biraz daha büyüttük. Ve sonrasında ne farm yapsak diye düşünmeye başladık. Karpuz ve bal kabağı arasında kalmışken karpuzun daha gelirli olduğunu karar verdik ve küçük bir karpuz farmı yapmaya başladık. Farmı yaparken bir bug'la karşılaştık. Saçma bir bug'la. Sunucunun duayenleriyle biraz tartıştıktan sonra redstone'ları kırıp tekrar koyma kararına vardık ve çalıştı. Ama bizim karpuz farmımız çok küçük olduğu için bu yetersizdi, yetmezdi. Büyütmeye de paramız yoktu. Tüm paramızı bir iş için harcayacaktık. Bu bize artık kalıcı bir gelir kaynağı olmalıydı. Kakao mu Nether Wart mı diye düşünürken kakaonun hem daha ucuz yapıldığını hem de daha fazla gelir getirdiğinin kanısına vardık. Ve kakao farmını yapmak için yola çıktık. Kakao farmının yapımının ardından o hayallerimizdeki para kaynağını oluşturmuştuk. Her hasatta 20.000 oyun parası kazanıyorduk ve yaklaşık 15-20 dakikada daha hasat edebiliyorduk. Ama bu yetmezdi. Hazır başlamışken devam etmeliydik. Biraz daha adayı büyüttük, biraz daha da büyüttük ve kakao farmının arkasına kaktüs farmı yapmaya başladık. Ve daha sonra kaktüs farmı yapmanın ne kadar zor olduğunu tekrardan fark ettik. Ve birkaç balık farmı denemesiyle günü kapadık. Sunucuda AFK kalarak item farmlarımızı çalıştırdık. Gün 2.
Gün 2'de adayı biraz daha genişlettik ve balık farm olayını tamamladık. Ve bir büyü masasının da yardımıyla enchantlı eşyalar üzerine çalışmaya başladık. Zamanla kitap ihtiyacımızı da fark edince bu eksiği gidermek için bir şeker kamışı farmı yaptık. Ama 11 blokluk olduğu için pek gelir sağlamadı. Ama kitap için kağıt eksikliğimizi kapatmaya yetti gibi oldu. Ve biraz da daha adayı büyüttük. AFK kalarak ve balık farmını çalıştırarak para kastık ve o sırada gün 3. Sabah 9 video metnini yazıyorum. Saat 10.20 itibariyle video metni yazma çalışmasını bitirdim. Ve yerini seslendirmeye bırakmak üzereyim. Ve bu cümleyi yazarken saat 10.21 oluverdi. Dediğim gibi yarışmaya katılın bence. Ödül ne diye soracak olursanız bilmiyorum. Belki crysis çekilişi falan yaparım. Emin değilim. Neyse, bunu <laughs> yazarken de 10.22 oldu. Ben seslendirmeye geçer. Görüşürüz. Seslendirmenin sonundan bir not. Şu an 10.30 saat ve seslendirmenin son cümlesini tamamladım. Bu son cümleydi. Görüşürük.
I think the girls with their nails done now. Girls with their.